Нет, он еще не, не всегда, не так часто бывает. Бывает, что я не могу встать долго, да. А вот именно вот я встать не могу и так двигаться не могу. Ну да. А ходила, а что толку? Нет, я надо в платную идти. К этим врачам нечего там делать. Да, надо в платную, это детский совет. Ну, наверное. Наверное, потому что я вот уже
Bir parkın gerçekten bu kadar büyük olabileceğini ben tahmin etmiyordum. Ve şöyle söyleyeyim, ben size parkı sadece ortasından itibaren göstermeye başladım. Bu park sanırım benim hayatım boyunca gördüğüm en büyük park.
Скоро свадьба. А? Нет?
Parkın hala nerede bittiğini göremedim. Sanırım bitmiyor.
Первый.
Parkın hala nerede bittiğini göremedim. Sanırım bitmiyor.
Evet, parkın böyle bir yerde bitebileceğini tahmin etmiyordum. Park şu an burada bitiyor. Ve artık geri dönme vakti geldi. Dediğim gibi bu aslında parkın üçte birini gösterdim. Size öyle söyleyeyim. Diğer tarafını göstermek isterdim ama buradan oraya geçebileceğim bir yer yok.
Şarkı çok güzelmiş.
Сколько?
двадцать один двадцать.
Я настолько не находила на отвертку. Ох. Обидно, что не подумала, да.
Nhiều người đi đón luôn. Ờ, anh cứ đi chào vào trong rồi thấy mà.